Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih.
Ben de Umut.
Bugün sizlerle beraber çok değişik bir şey yapacağız arkadaşlar. Evet, malum karantina dönemindeyiz. İnsanlar evden çıkamıyor. Ve abi şu halime bak. Şu halime bak. Biraz daha saçım uzarsa <laughs> biraz daha saçım uzarsa mağara adamlarına döneceğim arkadaşlar.
Saçlar berbat. <laughs>
Bugün sizlerle beraber evde saç keseceğiz. Evet, baya baya. Bu yüzden yanıma bir tane bir arkadaşımı getirdim arkadaşlar. Kendisi evde kendi saçını kendi kesebiliyor.
Sürekli.
Kendi boyamıyor. Bak mesela şu saçı kendisi boyamış mesela.
Hepsi kendime ait bir şey.
Evet, çok güzel yapıyor arkadaşlar.
<laughs>
O yüzden böyle güvendiğim, böyle bu işi güvendiğim bir arkadaşıma yaptırmak istedim. Bu arada kendisi daha önce hiç saç kesmemiş yani. Kendi saçını kesmiş ama başka birinin saçı hiç kesmemiş. Bizi bugün böyle bir evde bir nasıl kesebiliriz, nasıl yapabiliriz, deneyelim, bir şey yapalım dedik. Ben de işte kameraman Selim de, Selim'in bir haline bak. Orman kaçkınlarına benziyor. Bu ne, bu ne? Ormanlardan kurtulmaya çalışacağız bugün. O zaman lafı daha fazla atmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim.
Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi saç kesme işlemine başlıyoruz. İçeri çok güzel bir ortam kurduk. Geçelim abi oraya, geçelim. Evet arkadaşlar, buraya çok güzel böyle sanki bir berberde gibi hissetmek amacıyla böyle bir ortam kurduk. Çek çek kamerama.
Elimizdeki imkanlar makine, tarak, makas, makinenin tarakları. Evet.
<laughs> Makine tarakları ne ya?
<laughs>
Arkadaşlar elimizde bir tane zaten saç kesim makinesi var. Arkadaş zaten kendisi kesiyormuş. Bir tane böyle normal bir tane normal bir makasımız var. Bunlarla bakalım saç kesmeye falan filan çalışacağız. Burada böyle bir tane koltuğumuzu, klasik koltuğumuzu koyduk. Aynamızı falan filan da koyduk. Aynı kendimizi bir berberde hissetmeliyiz.
Evet.
Berber bak bak his, bak kokuyu çek be.
<laughs>
Bak çek kokuyu. Berberde hissediyor musun sen?
Otomatikman atmosfer şu anda berberhanesi.
Oh!
<laughs>
Aa, çok güzel, tamam. Evet, şimdi o zaman yavaştan saç kesmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Benim şimdi saç kesersek üstümüze bir şeyler dökebilir.
Bence
Üstümüze bir örtü mörtü almamız lazım bizim.
örtüyü boş ver, tişörtünü çıkar. <laughs>
<laughs> Aa, bu sefer sarı dolar yeriz. Dur örtü getireyim ben. Bir tane örtümüz yok bizim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tane de örtü getirdik. Bayağı bildiğin bizim şey, bu Selim'in battaniyesi de arkadaşlar. <laughs> Tamam, şöyle değişik bir örtü. Pek böyle berber örtüsü gibi de benzemiyor zaten. Bunu nasıl yapacağız, nasıl yapacağız, nasıl şöyle şey yap, bağlasın.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Aynen aynen, sıkıştır oraya ya. Aynen aynen.
Evet, böyle
Evet, şimdi şöyle bir tane bir aletimiz var işte abi. Bu nasıl çalışıyor? Motor gibi bir şey lan bu, böyle yanlı bir şey var.
bu makinamız böyle çalışıyor.
Oha! Oha!
<laughs>
Oha! Şöyle girsem ben acaba kendim yapabilir miyim diye düşünüyorum.
Bir gir istersen bir dene bakalım nasıl.
Tamam, bir deneyeceğim, bir kendim bir kesmeyi, bir şey yapmayı deneyeceğim bakayım bir. <clears throat> Evet, şöyle taktım mı hocam? <laughs>
<laughs>
Taktım herhalde. Bir deneyeyim bakayım bir. Allah'ım, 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 saçımı kaybetmek istemiyorum. Evet, şöyle giriyorum abi.
Oh my god.
Kestim mi? Vallahi. <laughs> Kestim mi? Oh.
Kestin.
Oluyor mu? İyi mi gidiyorum? Evet, böyle böyle giriyormuş. İyi ya. Fena değil. Dur dur ben. Arkaya da ben gireyim. Dur bir.
Arkaya gir. <laughs>
Dur bir dakika. Bak eğer vallahi kendim kesmeyi öğrenirsem bundan sonra berber mermer yok abi. Bundan sonra evde keserim, yemin ederim ben. Şöyle. Allah'ım her an böyle sanki saçımın içine edecekmişim gibime geliyor ya. Şöyle bir şeyler yapıyorlardı. Neyse daha fazla ben berbat etmeyeyim, ben hocama vereyim. Hocam buyur. Gir abi.
奔流到海不复回，君不见高堂明镜悲白发。朝闻夕死暮成雪，人生得意须尽欢。
Evet şimdi arkadaşlar yanları böyle iyi kötü biz böyle kestik gibi falan filan. Yalnız benim yüzüme, ağzıma, burnuma, her yerime kıl giriyor. Buna bir çözüm bulmamız lazım ya. Şöyle normalde berberlerde böyle bir şey vardı, fırça gibi bir şey vardı. Onlarla temizliyorlardı. Allah'ım.
İnsanlar bir de onunla mutlu oluyor, biliyor musun?
Bir de ona yemin ederim ben bile mutlu oluyordum ya.
<laughs>
Berbere diyordum abi yüzünü gözünün yağını yiyeyim, bana ondan sür diyordum. Bana onunla vur diyordum resmen ya. Şimdi onun bayağı bir yokluğunu çekiyoruz artık, şöyle kendi imkanlarımızla temizleyeceğiz. Bakalım, devam ediyoruz, evet.
奔流到海不复回，君不见高堂明镜悲白发。朝闻夕死暮成雪，人生得意须尽欢。莫使金钟客对月。朝闻夕死暮成雪，人生得意须尽欢。朝。
Evet arkadaşlar şimdi yanların kesimini bitirdik. Aynen şu şekilde kestik, sağ olsun. Umut kardeşim çok güzel kesti. Şuna bak ya. Ya şuna bak ya. Ya yani bir berber kestim ancak bu kadar güzel olur yani. Yani ben çok korkuyordum biliyor musunuz? Yani bu iş ya çok güzel olacaktı ya da çok boktan olacaktı. Yani güzel, şu an çok iyi gidiyor arkadaşlar. Bu arada Umut'un da Instagram'ını şuraya bir bırakıyorum. Söyle Instagram'ı ne?
Umutcan Akın.
Umutcan Akın arkadaşlar, şurada altta yazıyor. Oradan da Instagram'ına gidebilirsiniz. Tamam yanları bitirdik. Tamam yanlar makine falan filandı. Şimdi ortanın bir ton şeyi var. Şuna bak, palmiye ağacı gibiyim ama. <laughs> Şimdi şu tokayı çıkardık.
Aynen.
Su doldurduk şeyin içine.
Bana ver.
Normal berberler ne yapıyorsa aynısını yapıyorum ben de. Orta kısmı berberler şeyle kesiyordu, böyle su sıkıyordu. Sonra makasla bir şekilde dalıyorlardı. Şimdi sudan falan filan sıkacağım işte. Bunu böyle şey yapacağız işte.
Böyle sıkalım bakalım her tarafına.
Islatacağız, şey yapacağız. Her yere sıkalım ya.
Kesmişken her yeri keselim, şöyle şey yapalım. Zaten her tarafım kıl oldu. Ben neden şimdi berberlerin o özel örtüyü özellikle kullandığını şimdi daha iyi anladım. Yani bunu hiç koymasak daha çok belki az kıl olurdu.
Bence bunu kaldıralım ya.
Ne?
Kaldıralım bence.
Kaldıralım mı?
Böyle daha mantıklı.
<laughs> Yani, bak size bir espri yapayım mı? Bak şimdi bak. Bak iyi izle. Kıl dönmesi. <laughs> Bu şey kutsal su. Normal musluk suyu. Berberlerde böyle yaptıklarını görmüştüm ben. Sonra işte şu makası alıyorlar. Şunu şöyle yapıyor böyle, bak aynen böyle yapıyor.
Yalnız
Yeter gari yani. Şey.
adama duş aldırdım.
<laughs> Yeter mi hocam böyle? Şimdi nasıl keseceğiz biz bunu?
Evet.
Bir dakika kanks.
Ha.
Islak ıslak bir vurayım.
Hayır, ıslak ıslak vuruyor daha çok acı. Sen ne var vurmaya bana şey yapıyorsun ya?
<laughs>
Nasıl kes?
Sus, konuşma. <laughs>
Sen de biraz daha bu koltuğa otur ya. Sen de biraz daha bu koltuğa. Bu koltuğa otur da ben de sana aynısını yapacağım. Şöyle bir şeyler şöyle geliyor. Önce şöyle bir tarıyorlar. Şöyle bir inek yalamış gibi yapıyorlar şöyle bir.
Tarayalım bir saniye.
Bir tarayalım hocam. Aynen.
Böyle mi tarıyorlar?
Ya vurma vurma. Bak sen çok kaşınıyorsun. Oğlum sen çok Oğlum bak sen çok kaşınıyorsun.
Tamam tamam pes. Tamam tamam.
İşte böyle de adamın aklını alırlar. Keserim vallahi.
Tamam tamam.
Vallahi keserim.
Bir şey yapmıyorum tamam.
Arkadaşlar yeni imajım bundan sonra böyle. Buna şey imajı diyeceğim. Neydi bu, avukatlar mı böyle yapıyordu bu? Napolyon mu?
Dedektör, profesör.
Ne bileyim sanki böyle şeyler vardı. Saçını böyle yapıyorlar. Bak nasıl? Evet şimdi kesmeye başlıyoruz. Ah! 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 Bak bak gidiyor, bak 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 gidiyor bak. Ah! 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 Saç kesmiyorsun sanki başka bir şey yapıyorsun.
Zevke mi geliyorsunuz Fatih Bey?
<laughs> Bunu iyice de şeye bağladı arkadaş. Dış ses yemekteyiz'e bağladı ya.
Evet arkadaşlar, şimdi kestik. Kesim işlemimiz bitti. Böyle bir şey ortaya çıktı. Güzel yani Umut kardeşim. Ellerine sağlık kardeşim benim ya.
Ne demek kardeşim benim?
O ormanlardan kurtulduk. Allah'ım Allah'ım çok çok güzel görünüyor. Yani şu an iyi görünüyor ama tabii üstüm başım şu an kıl. Şimdi arkadaşlar bir saçımı falan filan yıkayacağım. Böyle bir duşa gireceğim. Bakalım duştan sonra nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Siz zaten buraya bir tane before after koyarız. Nasıl bir şey çıktı, nereden nereye döndük falan filan onu daha iyi görmüş olursunuz. O zaman ben saçımı yıkıyorum.
Evet yıka.
O zaman hop hadi yıkıyorum. Hadi hadi yıkadım. Hadi. Ve evet arkadaşlar, saç kesimimiz bitti. Fönümü de ben kendim çektim bizzat. İşte saçlarımı yıkadım falan filan. Ortaya böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Güzel ama ya.
Gayet becerili bir şey bence.
Abi ben çok iyi yani ya.
Gayet.
Yani bayağı iyi olmuş ya.
Evet.
Yani böyle değişik geliyor böyle gözüme ama yani cidden çok iyi yani. Kendim kestim herhalde, böyle kargacık burgacık ya çok uzun. Yani dediğim gibi bu iş ya çok kötü olacaktı ya da çok iyi olacaktı. İyi yani.
Ama iyi oldu.
Ay iyi oldu, harbiden iyi oldu. Siz de arkadaşlar bu şekilde böyle elinizde tıraş makinesi, saç makinesi falan filan varsa bu karantina döneminde saçlarınızı kendiniz, arkadaşınızla, işte babanızla, ailenizle kesebilirsiniz ama sakın kendiniz kesmeye kalkışmayın. Çünkü kendiniz keserseniz bayağı kötü sonuçlarla çıkabiliyorsunuz. Benim bir arkadaşım var, kendisi kesmiş. Kesmeye pişman ya valla. Sıkın ona.
Tabii ki.
Bu da böyle dipnot olsun, ek bir bilgi olsun. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evde tek başımıza saç kesmeye çalıştık. Bu tarz videonun daha fazla gelmesi için like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar Umut'un kafası üzerinde bir video var. O videoyu tıklayarak son videoyu şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da ikinci kanalıma abone olabilirsiniz. Tıklayın onlara. Tıklıyorlar onlar.
Tıklasınlar.
<laughs> Tıklayın.
<laughs> Bir zahmet tıklayın.
Ama bak tıklamıyorlar.
<laughs> Tıklarlar.
Yok tıklamıyorlar.
Tıklarlar.
Hala bunu izlediğine göre tıklamıyor ya.
Göreceğiz, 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 göreceğiz.
Nasıl tıklamazsın?